Evet, Canik T P dokuz S F X hakkında küçük bir inceleme yapalım. Almayı düşünen arkadaşlara gördüğünüz gibi şurada gördüğünüz şarjörün çıkıntısı. O aynı çıkıntı yerli yapım silahların birçoğunda var. Şurada gördüğünüz sarsılmalıda da. Evet, emniyeti yok silahın. Bahsedildiği gibi bırakıldığında dik durmuyor. Tek elle almak için. Onu da hemen gösterelim. Şu şekilde dik durabiliyor. Yani burada altında bir boşluk mevcut. Onun haricinde taşınması kolay. Gördüğünüz gibi sürgünün alt kısmından ışık gelebiliyor. Sökümü çok basit. Neredeyse tek elle olabilecek gibi. Şöyle yapalım. Bir taraftan tabi silah tutup diğer taraftan da kaydı almak çok zor. Gördüğünüz gibi yaprak yay mevcut içerisinde. Onun harici gövde polimer tamamen. Ama şu tırnaklar var. Görüldüğü gibi çalışma sistemi. Tekrar takalım. Takımı da şu şekilde arkadaşlar. Bu kadar. Şu kısım ben çıkarttım da üç parçayla beraber geliyor. Belirtelim. Yükseltebiliyorsunuz. Yani sitede görünen bu buradaki optik gez yok. Ayarlı değil. Kısım gördüğünüz gibi. Şuradan çıkartıp red dot veya benzeri şeyler takılabiliyor.
Gördüğünüz gibi yatak tam oturuyor. Bu bakın beş mermi attım ben bununla. Sadece ve şuradaki hasarı görebiliyorsunuz. Bunun haricinde şuradaki çıkıntıları da görebiliyorsunuz silahta. Namlunun çıkış yerindeki bakın. Genel olarak taşıması biraz kolay. Şu silaha göre benim için daha kolay taşıması. Şu arka bir tane daha yedekle beraber geliyor. Şu gördüğünüz kısım. Bunun haricinde gördüğünüz gibi. Ama bu şarjörlü olmuyor. Bunu göstereyim size. Mecgar'ın şarjörü bu. Şu çeltikleri şarjör boyutunu artırmak için çift taraflı olarak yok edebilirsiniz. Çekiş mesafesini göstereceğim size ama bu biraz zor olacak. Hem bir elde yok. Biraz zor. Ama gördüğünüz gibi şu durumda kurulu hale geldi. Ama atış yapmıyor. Tam kurulu. Evet. Tamam. Atışı güzel arkadaşlar. Geri tepmesi çok e, sağlam değil. Yani namlu boyunun çok uzun olmasına rağmen geri tepişi çok fazla değil. Güzel bir silah. Nişan alması, elde tutulması, ağırlık kontrolü çok iyi. Yani fiyatına göre emniyet yok. Sadece şu var gördüğünüz. Silahta herhangi bir emniyet yok. Sadece şu var. Alacak olanlar düşünebilir. Güzel bir silah.